İki sığır yetiştiremiyorsun. Ve biz geldiğimiz günden beri buğdayı çuval çuval satıyoruz. Çuval çuval. Gerçi bugünlerde almaya başladık. Niçin makarna diye satamıyorsun? Pasta diye satamıyorsun? Kurabiye diye satamıyorsun? Ya da işte spagetti diye satamıyorsun. Niçin? Niçin bir makarna markan yok senin? Bir ürettiğin ürünün %90'ını hadi çuval sat. Ama %10'unu da mamul hale getir. Hepiniz bu toprağın çocuklarısınız. Biz çocukken bir Nuh'un Ankara vardı teyzeciğim. Şimdi bir makarna tanıyor musunuz? Şimdi çocuklarınızın cebine harçlık koyup alışveriş merkezlerine gönderiyorsunuz. Oğlum ye diye. Orada yiyorlar spagettileri. Hangisi Türk malı? Bu ülkenin aydınları nerede? Bu ülkenin 150 yıldır yazarları nerede? Bu ülkenin tütününü balya balya satıyorsun. Sigara yapamadın. Şimdi ununu çuval çuval satıyorsun. Beyler, Trabzon'a fındıktan 1,5 milyar dolar girer. Ve aynı şekilde Rize'ye 1,5 milyar çaydan girer. Çaydan. Az para değildir bir şehre 1,5 milyar dolar. 10 yılda 15 milyar dolar eder. Ve çayı Lipton senden alıyor. Lipton. Şöyle küçücük paketler yapıyor. Şöyle minnacık paketler. Şu kadarcık. Sense çayı çuval çuval satıyorsun. Çuval çuval. Bunun markası yok mudur? Şimdi sen alışveriş merkezleri, bütün batı dışı topraklarda en çok alışveriş merkezi ülkemizdedir. Gidin bakayım o alışveriş merkezlerini. Size çuvalla ne satıyorlar? Çuvalla ne satıyorlar? Ne? Her şey kazan, işte kavanozlara, bardaklara, küçük paketlerde size satıyor. Siz de çuvalla satıyorsunuz. Fındığı çuvalla satıyorsun, çuvalla. Ya bu fındığın kimyası yok mu? Bu fındığın ezmesi yok mu? Bu fındığın bademi başka bir şekilde tatlısı, şekerlemesi, karamelesi yok mu? Bunları böyle güzel güzel yapsak da şimdi Alman çikolatalarını bize yaptığı gibi gelse bizden 1 dolara alıyor fındığı, 5 dolara sana satıyor. Yani fındığın, çayın ana elemanlardan gidelim canım, yani öyle alta fazla girmeyelim. 400 kalem üzerine konuşuruz da. Fındığın, çayın, tütünün, buğdayın, ya zeytinyağı? Tarihin gelmiş geçmiş en meşhur zeytinyağı, gemlik zeytinyağı. Marka bile değil, marka. Tenekeyle satıyorsun, tenekeyle. İtalya senden alacak, İspanya alacak, şişelere koyacak, sana satacak, dünyaya satacak. Marka yapamadım, şişeye koyamadım. Sonra biz bu topraklarda aydınmışız, yazarmışız. Bu kadar üniversite, bu kadar tarih ne ürettik? Köylü üretti ve getirdi önümüze koydu bunu.
İşte Evliya Çelebi bu toprağa geldiği zaman bağırdı şuradan, bağırdı. Dağlarından bal akıyor dedi. Ovalarından, dağlarından yağ, ovalarından bal akıyor dedi ya. İşte bu toprak. 1923'ten 1948'e kadar tütünde dünya birincisi bu toprak. Ege'nin eşi benzeri yok. Biliyor musunuz bunu? Gezin bu toprakları. Mısır'ı, Suriye'yi, Balkan'ı, her tarafını gezin. Eşi benzeri yok. Şeker yeni geldi. Kuru üzüm dünyada bütün ordular stok yapmak zorundaydı. Bütün evlerde kuru üzüm. Bir numaralı ham madde şeydir, yiyecek. Şeyde gördüler, Amerikalılar geldiler. 35'te kitapları var. Bunlar dedi kuru üzümü dedi böyle bezin üstünde kurutuyor dedi. Bunlardan bir yere gidilmez dedi. 1923'te tütüne Amerikalılar kongrede yazı yazdı. Biz dedi bir mucize bulduk dedi. 30 sene sonra dünyayı yöneteceğiz dedi. Bu tütünle. Neymiş mucize? Ege, Marmara tütünleriyle Amerikan tütünlerinin karışımı. Öyle oldu. 70'ten sonra bu tütün içmeye başladık. Hiç sevmediğim Süleyman Demirel'in ünlü bir lafıdır 80 yılında. Mecliste söyledi. Bu milletin ağzını bu Florya, işte Florida neyse oranın tütününe alıştırmayın dedi, kurtulamazsınız. Evet, evet. 70 yılında içtiğimiz Samsun sigarası, Maltepe sigarası, Sipahi sigarası, Harman sigarası ve Bafra sigarasını hatırlamayan yoktur. Ve hepimiz iğrendik ve hepimiz utandık. Ve o günlerde bu ülke birbiriyle kardeş kavgası içindeydi. Üretemiyorsun, artı değer koyamıyorsun, markalayamıyorsun, şişeleyemiyorsun. Bu toprakta ne varsa doldur. Bor madeni. Gelin Eskişehir'de gezdirilmez. Kamyonlarla, tırlarla gidiyor. Tırlarla, şöyle, küreklerle değil. Vinçler atıyor gidiyor. Alan ne yapıyor biliyor musun? Şöyle şöyle yapıyor parça parça. Biri deterjanda kullanıyor, öbürünü başka bir yerde kullanıyor. Bir sanayisinde. Ülkenizin şimdi çok gezen bir arkadaşınızım Türkiye'de. Haydi bir Allah size de bir nasip etse de o acı trajik yerleri bir görseniz. Sinop'tan İstanbul'a bir helikopterle gidin. 1500 tepeyi uçakla ben saydım. Ben. Oymuşlar, oymuşlar. Ne arandığı belli değil. Ben. Ruhsatta yazmıyor ne arandığı. Ne tutarsa. Dağlarınızı oyuyorlar. Ne tutarsa. Bok çıksa boku alacak. İşte Bergama'ya gelmiş adam. Cemaatin televizyonu İpek Kozan. Ben buraya 700 milyon dolar para yatıracağım. Lan buradan zaten çam ağaçlarından o para geliyor be. Sen o çam oradan kaldı adam. Bu çam. Buradan ne geldi buraya? 100 milyon dolar geliyor. Ben 700 vereceğim. Buradan 100 milyon geliyor ama 1000 yıldır geliyor. 1000 yıl. Sen 700 milyon dolar vereceksin ama bir defa vereceksin. Ya bunu da mı halkımız görmüyor? Bu kadar büyük soygunu da mı görmüyor? Buradan geliyor işte çam ağacından sana. 100 milyon dolar geliyor. 700 daha karlı. Ya kimi kandırıyorsun ya? Bu 1000 yıldır geliyor be. 1000 yıl daha da gelecek.
Soyuluyor. Aydınlarınız neyle uğraşıyor? İddialar var. Dün ne diyorlardı? Menderes. Ondan önce ne diyorlardı? Din, laik, İstiklal Mahkemesi. Ondan önce 2. Mahmut. Aydın bunlar değildir. Bunlar geçin. Bunlar fasafisodur. Aydın üretendir, üreten. Artı değer koyandır. Bir şeyi daha da değerlendirendir. Köylü sana geliyor, ununu veriyor. Ununu veriyorsa ben ondan bisküvit yapacağım. Güzel bir marka yapacağım. Tatlandıracağım onu, değil mi? Aydın budur. Pamuğu getirmiş, sana vermiş köylü. Ne yapacak köylü? Pamuğu üretmiş getirmiş. Bundan moda yapacak olan sensin. Git Kızılay'a. Çocukluğumda bu sahneler yani bizi bunlar bir yer etti bize. 10 çift çorap 1 milyon diyor çocuk. Ya oğlum 10 çift çorap nasıl 1 milyon? Daha kilosu 2,5 lira bunun. 10 çift çorap 500 lira 1 milyon nasıl eder? Nasıl eder söyleyin bana. Çocuk orada satıyor. Bak, pamuğunu satsan 3 lira ediyor. Çorap haline gelmiş 1 lira ediyor. Nasıl oluyor bu? 1980 yılında su bu ülkede sefildi. Şimdi tarihin Ankara'nın Türkiye'nin en güzel suyu. Erikli suydu. Erikli, Erikli. Uludağ'ın bütün derelerini alır ve hakkı var. Hangi dereden alsa alır onu, hakkı var. Ve İsrail'in de bu. Yahudilerin de, İsrail'in. O suyu sana ne yapıyor? 500 liraya satıyor. Evet. Benzin, işte biz benzin bulamadık. Benzin koy, suyu koy, su daha pahalı. Su daha pahalı. Ben Lübnan'a gittim, Ürdün'e gittim, Irak'a gittim. Su daha pahalı. Fransızlar satıyor, sen satamıyorsun. Ta oradan getiriyorlar. Şimdi şu bardağa bakın. Hepiniz bu bardağa baksın. Bu bardağa su koyuyorsun 1 milyon. 500 lira. Evet. Sağ hükümetin ne olduğunu anlatıyorum size. Bu bardağa bu kadar zeytinyağı koyun 500 lira etmiyor. Fındık koyun etmiyor. Çay koyun etmiyor. Buğday koyun etmiyor. Hiçbir şey etmiyor. Ürettiğin her şeyi koyuyorsun 500 lira etmiyor. Su 500 lira ediyor. Bu nasıl soyulduğunuzu, nasıl soyulduk? Nasıl soyuluyoruz? Aydınlar televizyonda lagaluga, siyasi inanç, din, kavga falan. Ama ortada bu topraklara dair markalar yok. De Gaulle'ün lafıdır. Fransız şefi diyelim. 5. Cumhuriyet'in şefi. 500 çeşit peynir üreten bir halkı yönetemem çünkü 500 çeşit peynir şey var, zeka vardır. Bizim bitki zenginliğimiz, floryamız daha çok, daha zengin. Niye biz üretemiyoruz? Niye? Bir söyleyin bana.
6 tane peynir çeşidimiz 10.000 yıldır isimleri aynı, yeni bir marka yok. Kaşar peyniri, beyaz peynir, eritme peyniri, çökelek. Bu 5 tane peynir çeşidi 10.000 yıldır. Yeni bir peyniriniz yok. Bir de bizim köyün peyniri. Erzurum peyniri marka değil, ismi ismi. Bana erkek demeniz gibi, insan demeniz gibi. Benim adım Nihat. Yani başka bir şey. Şimdi bu alışveriş merkezlerinde bunlar da para etmiyor. Her sabah gazetenizi açıyorsunuz değil mi? Hürriyet, Milliyet açıyorsunuz. Aradan bir ilave çıkıyor. Gözünüzün önünüzde oluyor. Bunları niye sormuyorsunuz? Koskoca ilave. Carrefour alışveriş merkezi hıyarı 10 liraya satıyor. 1 liraya satıyor. Daha ucuz satıyor. 0,90 kuruş. Yazmıyor mu? Her gün. Bu hıyar, hıyar, hıyar. Bu salata ya salata. Bu biber, biber. Biberi sana Carrefour satıyor. Migros satıyor. Çubuk'ta ya da ben Ankara'daysan Çubuk'ta, İstanbul'daysan yan köydeki yeri sana gavur gelip satıyor. Ve bunun bir de hıyarın reklamını veriyor oraya. Salatanın. Burada resmi var salatanın. 0,80 kuruş diyor. Ya biz salatamızı kendimiz alamayacak kadar hıyar mıyız? Biz bir domatesi kendimiz köylümüzden alacak kadar beceriksiz adamlar mıyız? Bize bir Fransız, bir Avrupalı şirket, bir Amerikalı şirket geliyor bize domates satıyor. Daha ucuz satıyormuş. Bunlar gözünüzün önünde oluyor. Ben üniversiteye giderken sabah işte yurttan hızla çıkıyoruz. O zamanlar kantinde bir şey olmaz. Yaşı benimle olanlar bilir. Bir bozkurt reçel vardı. Bir de haşlanmış yumurta. Bir de karper dediğimiz üçgen peynir. Böyle hızla da gidiyoruz. Ortalıkta da böyle anarşik kavga var. Belki de hayatımı değiştiren bir sahnedir. Şöyle peyniri alıp ekmeğin içine koyacağım. Baktım ki üçgen peynirin üstünde bir cümle yazıyor. Polonezköy. Polonezköy. Ya dedim, ben ilkokuldan beri biliyorum ki Türkiye'de 70 bin köy var. Oysa benim önüme peyniri Polonezköy getiriyor. Polonezköy bir köy. Polonyalıların yerleştiği İstanbul'da bir köy. Ve şimdi Kayseri'den daha iyi sucuğu onlar yapıyor. Yiyorsunuz evde markası bakın. Pastırmayla onlar Kayseri'den iyi yapıyorlar. Peyniri de. Benim 70 bin köyüm nerede? Cumhuriyet Halk Partisi şu sokakta, şu Alağa'da, bu Menemen'de, bu Nazilli'de, bu Bergama'da. Size gelin anlatayım. 1933, 34, 35, 36, 37 parti broşürleri ve halk konuşmaları. Buraya geldi ve konuştular. Tarihe geçti. Biz de o kayıtlardan okuyoruz. Ey sevgili halkım, bin çeşit şeyhe inanıyorsun. Gene inan. Ama bu toprağın madeni, buğdayı, tereyağı varsa olacaksın. Bir lokma bir hırkayla büyüyorsun. Bu felsefeyle.
70 bin köyünüz var. Fakat peynirinizi yapan bir tane köy, Polonezköy yapıyor. Şimdi beyler, sabahtan beri burada işte Ergenekon başlıklarıyla işin cazgır tarafı, şaka tarafı, eleştirel tarafı. Oraları bir gün hallederiz. Türkiye'nin altından kalkması gereken zeytinyağının, balığının, buğdayının, çayının, bütün bu ürettiklerinin markasız oluşudur. Şimdi bu markayı yapabilecek olanlar da aydınlardır. Üniversiteler buna hizmet eder. Yani adam gelmiş 5 yıl çoraptan çorap yapıyor, 1 kilo pamuktan çorap yapıyor, 500 liraya satıyor. Aynı pamuktan yapıyor takım elbise 10 bin dolara satıyor, 5 bin dolara satıyor. Artı değer bu. Aynı pamuk. Zeka, bilim, değil mi? Devreye girecek. Bir şey üreteceksin. Ve halkımıza yaptığı CHP bu konuşmalarda söyledi. Bir lokma bir hırka diyorsunuz. Gelin şunu 1000 lokma yapalım. 1000 hırka yapalım. Bu ülke 1935 yılında hani İstiklal Mahkemeleri kurdu, Cumhuriyet şunu yaptı. Ben size gelin. Mustafa Kemal CHP'sinde o günlerde kuru üzüm üzerine kitap var. Şarapçılığımız üzerine kitap var. Kayısımız üzerine kitap var. Şeftalinin ıslahı üzerine kitap var. Türkiye'deki en kalın kitap hangisidir biliyor musunuz? Buğday kitabıdır ve büyük bir filozofumuz yazmıştır. Enteresandır. Macit Gökberk. Bütün bu Anadolu'daki bütün buğday ıslahlarını anlatmıştır. Siz söyleyin bana. Bütün bunlar böyle insanımızı maddeyle tanıştırmak, nesneyle tanıştırmak, hayal dünyadan, iş dünyasından bu Adnan Menderes döneminde, bu Amerikan filmlerini babalarımız, sizler, bizler neyle seyrettik? Bu buğdayı satıp seyrettik. O Osmanlı borçları bilmem neyi de o buğdayı sattı, o fındığı sattı. O Amerikan filmlerinde Adnan Menderesler hepsi. Şimdi Türk aydını 150 yıldır köylüsüne ihanet etti. Ve bu ihanet 1950'den sonra büyüdü, büyüdü, gelişti, bambaşka bir hal aldı. Zıvanadan çıktı. Limon Van Sanders, Çanakkale Orduları Komutanı, hatıratında der. Bu savaşı kazanan bulgurdur, nohuttur, bakladır, buğdaydır. Evet, Çanakkale Savaşı'nı bulgur kazandı der. Anadolu budur. Anadolu, Balkanlara gittiğinizde tatlı güzel et yiyemezsiniz. Kuru otu yok oranın. Kuru ot bizde. 6 ay kuru ot, 6 ay yeşil yiyecek hayvan. Eti lezzeti olması için bu kebapların şöhreti oradan geliyor. Gerçi şimdi Suriye bizden iyi yapıyor, o ayrı.
Şimdi beyler, bir Çinli dediğiniz insan 2000 yıldır, 3000 yıldır tarihin en eski uygarlığı Çinli bugün. Şu benim sahneden biraz daha büyük bir yeri, bahçeyi, pirinç tarlasını, çeltik tarlasına yılda 360 gün giriyor. 360 gün. 360 gün her gün geliyor tarlaya giriyor. Bunun altı çamur, üstü kil. Ayıklama, otu, ayıklar işte, ayrık otunu ayıklar, suyunu ayarlar. Ama 360 gün bu çamurun içinde Çinli. Ve sadece bu tarladan karnını doyurur. İşte Çin. Bize ne öğrettiler ortaokulda? Telefonu icat etmeyen, otomobili, sanayi icat etmeyen işte insanlar geçmek mümkün değil. İşte Çinli geçti. Bu tarlanın nöbetini tuttu. Cumhuriyet Halk Partisi 35, 36, 37'de köye gitti. Biçki nakış, kuru gıdalar üzerine. Şimdi aklıma gelecek söyleyeceğim. Cevizcilik, pestilcilik, aklınıza ne geliyorsa. Bu topraklarda aydınlar bir teneke peyniri küçümsedi. Bir teneke yağı küçümsedi. Bir sucuğu küçümsedi. Bunları küçümsediler. Dalga geçtiler bunlar nedir diye. Ulan bunlar bir ev ekonomisidir. Bir köylü ayakta durur onlarla. Biraz ceviz yapar, biraz şeftali yapar, biraz pastırma yapar, biraz pestil yapar, biraz sakatat yapar, biraz bir halı kursu vardır, biçki dikişe gider, bir şey yapar. Değil mi? Bütün bunlar silindi, küçümsendi. Köylü aşağı gelsin, şehre gelsin. Ne olacak şehirde? Kapıcı olacak. Şimdi bizim köylümüz 10 gün köyün tarlasında durmuyor. 10 gün tarlayı kullan in aşağıya. Trabzon'a geliyor, fındığı 2 günde topla git. Öbürü orada dur git. Gidin köylerinize, hayalet köyler. Şu Trabzon köyleri de Almanya'da yaşayanlardan dolayı villa köylere döndü. İneksiz, tavuksuz köyler. Tarlasız köyler. Her şeyi Migros'tan alan köy. Böyle bir şey mi var? Her şeyi Carrefour'dan alıyorsun ama Maçka'nın Of'un dağındasın. Evet evet, şaka söylemiyorum. Ayıp. Bunlar böyle. Türk köylüsüne tembelliği öğrettiler. Tembelliği. 1905, 7, 9, 11 bu tarihlerde Ankara'da 5 metre kar yağar. Yoksulluktan insanlar açlıktan ölür. Avrupa'dan insan kaçakçılar gelir ve toplar. Durum bu kadar kötüdür. Buna rağmen bu halk sabahın ezanla tarlasına girdi. Bir kudretle, yani tarlasına değil bir kudretle ya. Tarlasını sürdü, bir şey yaptı. İki savaş verdiler. Bir Cihan Harbi, iki Kurtuluş Savaşı verdi. O tarlayla. Yetmedi, Çanakkale'ye asker gönderdi. O tarlayla. Şimdi halkımıza bir tembellik öğretildi. Tembellik.